Evet, hazır mısınız başkanım?
Hazırım.
Soracağım sorulara tek cevap istiyoruz.
Tek kelime.
Lider misin, yönetici mi?
Liderim.
Takım elbise mi, kot pantolon mu?
Kot pantolon.
Topuklu ayakkabı mı, spor ayakkabı mı?
Spor ayakkabı.
Duygusal zeka mı, analitik zeka mı?
Cevap vermek zorunda mıyım ya?
Evet. Tamam.
Analitik, çok duygusal. Ya ben bir terazi burcuyum.
Vizyon mu, deneyim mi?
Kim yol soruyor bunları? Kim soruyor? Ya olmaz ki, ikisinden birbirinden ayrılmaz ki.
Statüko mu, değişim mi?
Değişim.
Okumak mı, dinlemek mi?
Okumak.
Ada mı, Bülent mi?
Tabii ki ada yani. Kocam kusura bakma.
Festival annesi mi, abla başkan mı?
Abla başkan.
Nilgün Marmara mı, Didem Mamak mı?
Didem.
Çeşme mi, Bodrum mu?
Çeşme.